بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نرد فيها على المتحدث باسم الحزب الحاكم في الهند
Burada Hindistan hükümetinin sözcüsüne cevap vereceğiz.
التي وصف
Hindistan İktidar Parti Hükümet Sözcüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ırz düşmanı ithamında bulundu.
عائشة بعد البلوغ، ويقول سن تسع سنوات طبعا السيدة عائشة،
Gerekçesi Ayşe annemizle küçük yaşta evlenmesi. Gelin görün ki Hazreti Ayşe öncesinde başka biriyle nişanlıydı.
وأنها كانت مخطوبة
Adamla nişanı bozduktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemizle evlenmişti.
السيدة عائشة بسبب إسلام سيدنا بكر صلى الله عليه وسلم.
Bakalım Hindular Hindistan'da milyonlarca kadını yakarak öldürdükleri halde nasıl bize insanlık dersi vermeye kalkıyorlar?
تعالوا الذين يحرقون النساء ويشعلون النار فيها وقتلوا مئة مليون امرأة خلال يعني مئة سنة الأخيرة، مئة مليون امرأة.
yüz milyon kadını katlettiler. Sadece son asırda. Yani Hindistan yıllık on milyon kadının katiliyken,
الهند فقط سنويا عشرة ملايين امرأة، غير ذلك
sizlere izleteceğimiz gibi insanlık suçu tüyler ürpertecek cinsten.
ترتكبها المجتمعات الهندية.
Gayrimüslim Hinduların kendi toplumunda işledikleri cinayetler.
تعالوا إلى أولا هذه التدوين، هذا حسابه
Şimdi de Nivan Kumar Jindal isimli Hind'in mesajına bakalım.
شديد المسلمين هناك، وهو يقول: أريد أن أسأل
Google tercümesi: Muhammed'in taraftarları sevenleri görmezler mi?
يعني الرسول أو أتباع الرسول، يعني طبعا ترجمة جوجل.
Efendiler elli üç yaşındayken altı yaşındaki Ayşe ile evlenmesi,
تزوج في سن ثلاثة وخمسين مع طفلة صغيرة
üç yıl sonra da elli altı yaşındayken beraber olması ırz düşmanlığı değil de nedir?
عائشة، وثم زوجها ستة وخمسين سنة، وأقام علاقة
dokuz yaşına varmış Ayşe ile ilişki kurmaya başladı.
خطب السيدة عائشة ثلاث سنوات.
üç yıl. Bu ırz düşmanlığı değil de nedir?
ضمن فئة الاغتصاب. شوف شوف المجرم صلى الله عليه وسلم بأنه المغتصب.
Şu hadsize bakar mısınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi suçlayan seviyesize.
في الأمم المتحدة وضع أن لابد تعليم الجنس
Şimdi onlar, müşrikler, Birleşmiş Milletler'de dört yaşındaki çocuklara cinsel eğitim zorunluluğu getirdiler.
أربع الآن كندا وبريطانيا وأمريكا
Kanada, İngiltere ve A B D'de ise eğitim hayatının başından altı yaş itibariyle eğitim veriliyor.
ونحن نرى الآن أصلا الهند ماذا تفعل في النساء.
Hindulara gelince kadınlara küçük büyük demeden neler yapıyorlar neler.
هنا بعض المسلمين ردوا عليه
Şimdi burada bazı Müslümanlar cevaplamış.
عشان بس الإخوة اللي
Kaç yaşındaydılar? Sita ve Rama.
وراما، سيتا
Sita bir Hindu tanrısı.
وراما دي شخصية وذات إله ومن
Rama ise Hindu bir kız çocuğudur. Sonradan kurtarıcı olarak ilahlaştırılmıştır.
فبيقولوا كم كان عمر سيتا وراما؟
Sita ve Rama evlenince kaç yaşındaydılar?
فكتاب الميكي لا يقول فقط أنها كانت في سن الزواج،
Miki kutsal kitabı doğru söylemiyor. Sadece evlilik çağındaydı diyor.
أن يستنتج إنهم من آيات
Ancak yaşları ekrandaki sayılardan da çıkarılabilir.
بيشير له بيقول له
Şu işaret edilen yerde görüyorsunuz hesaplara göre yaşları.
كلام من هذا القبيل عليه في الكتب الهندوسية.
Hindu kitaplarındaki hikayeye göre ortaya çıkıyor.
له عندما غادروا
Yani diyor ki sürgüne gönderildiğinde yirmi beş yaşlarındaydı.
راما وكانت سيتا ثمانية عشر عاما، سيتا عند الزواج
Diyor ki Site on sekiz yaşındaydı. Evlilik anında hesaplamalarına göre Site'nin yaşı altıydı.
سنها كان ست سنوات، أي راما كان في من عمره.
on iki sene öncesiydi. Rama'nın yaşı ise on üçtü.
يعني حاجات خاصة مثل الزواج.
Şimdi burada görüyoruz.
طبعا هنا كان
Evlilikle ilgili özel durumları anlatıyor.
سيتا وراما وهي تزوجت
Site ve Rama kızcağızı görüyoruz burada, küçük yaşta evlendirilmiş.
طبعا. طيب هنا مسلمة اسمها
Burada Fatma Al-Shaikh ismindeki Müslüman kardeşimiz Hintçe yazmış ancak.
مسلمة، من يعبد البقر
Fareye, ineğe, güneşe tapan sen, beyninde akıl yok mu?
ألا الفارغ كيف يسيطر عليه ويقتل؟
Öldürülebilen veya ömrü olan bir yaratık senin nasıl tanrın olur?
صحيح أن كان أنصحك بتناولها
Bu arada inek eti lezzetlidir, tatmanı isterim.
قطعة. ونحن طبعا
İnancımın gereği vazifem Hint ürünlerini boykot etmektir.
على كل الشركات
Bunun ardından deriz ki İslam beldelerindeki şirketler, özellikle de Körfez ülkelerindeki firma sahipleri, kefiller, bu hükümeti destekleyenlerin hiçbirini çalıştırmamalısınız.
خاصة في انه اي لا تجعلوه تعطي الأموال لشخص
Sen bu paraları Müslümanları katleden Budist hükümeti destekleyenlere veremezsin.
تقتل المسلمين والتي
Hindistan'da camileri yıkan, bacılarımıza tecavüz eden ve alevler içinde yakarak öldürenlere, hangi şahıs bu hükümeti destekliyorsa, oyunu veriyorsa, suçlarına ortak oluyorsa çalışması haramdır.
تقتل يؤيد الحكومة أو يصوت حرام شرعا انه يعمل، لأنه هذا بيؤيد جريمة.
Çünkü bu suçu desteklemektir.
ولو في واحد بإيد ان هتلر، ما في دولة في أوروبا بتجعله يعمل
Avrupa'da Hitler'i desteklesen, herhangi bir iş bulman, bulsan bile orada işte kalman mümkün değil.
اذهب اي دولة كده خلي العامل يؤيد ثم الصوت
Avrupa'da hiç kimse Hitler'i destekliyorum diyemez. Kovarlar adamı.
شيء ان هذه حكومة متطرفة تقتل المسلمين، اشعلت النار عامله ميليشيات
Bu terörist Hint hükümeti Müslümanları katlediyor, Müslüman kadınları alevler içinde yakıyor. Özel milisler yetiştirmiş, Müslümanları katlediyorlar.
واجب على المسلمين ان هم يمنعوا العمالة
Müslümanlara düşen de bunların çalışmalarını durdurup terörist Hint hükümetinden desteği kesmektir.
المتطرفة. كل قرش لمؤيدي هذه الحكومة المتطرفة
Bunlara verilecek her kuruş için Yüce Allah şirket sahibinden de kefilden de hesap soracaktır.
حسب أمام الله سبحانه وتعالى. طيب هنا يا جماعة في قبل ما نرد الحزب الهندوسي
Bu Hindu'ya cevap olarak haritaya bakalım. Amerika'da bu eyaletlerin hepsinde çocuk evliliği serbesttir.
يعني بنلاحظ بسرعة أن أمريكا في هذه الولايات ليس زواج، يعني البنت تبلغ ولم تتزوج.
Yani ergenliğe giren evlenir. Dünyanın en modern ülkesi A B D.
ودي أمريكا يعني الدولة المتحضرة في العالم، ولاية واشنطن،
Bakalım A B D'ye. Haritadaki eyaletler Washington, Kaliforniya, Meksika, Virginia, diğer ismi geçen eyaletler.
ميسيسيبي، ميشيغان، وماساتشوستس.
Hindistan'a gelelim.
طيب نأتي للهند، والآن النساء، يعني والله مأساة تعيشها نحو سبعمائة مليون امرأة.
Korkunç. yedi yüz milyona yakın kadın huzursuz, soykırıma uğruyor. Kızları katlediyor, daha bebekken öldürüyor.
فأولا الهند يا جماعة كانت تقتل البنات.
Önemlisi bin sekiz yüz yetmişlerde kızları öldürmeyi yasaklayan kanun çıktığı halde
المهم صدر في الهند قانون اسمه وقت منع البنات، وقت منع البنات.
Hintli kadın doğumunda kız çocuğu dünyaya gelince,
كانت المرأة
çocuğunu doğurduğunda kızsa ya timsaha yem ya toprağa defnediyordu.
إذا وجدت تقوم بإلقائها أو دفنها في الرمل.
Şimdi ise modern cihazlarla çocuğun cinsiyeti belirlenince kocası hastaneye götürüp kürtajla kız çocuğunu hayattan koparıyor.
الآن بعد ما اكتشفوا طبعا جنس، أصبح الرجل الهندي يأخذ زوجته الحامل المستشفى، إذا عرف إن هي بأنثى بيقومون بقتل الأرض لأنهم لا يريدون المرأة.
Çünkü kız çocuğuna tahammülleri yok. Bir de Hindu'nun söylediklerine bakın.
ثم يحرقون.
Hindistan'da kadın kendini erkeğe sunuyor ki onunla evlenmek istesin.
طبعا المرأة في الهند
Mutlaka kadının başlık parası ödemesi gerekir.
تعرض نفسها على الرجل كي يقبل أن يتزوجها، ولابد هي تدفع له المهر، والرجل يشترط عليها، والرجل يقول أنت عليك،
Adam kadına şart koşar. Aslında sen bana yüksün der. Bana mali bir yüksün, senin bana para ödemen lazım. Başlık parası.
أنا سأنفق عليك فأنت عليك أن تدفعي.
Bu yüzden birçok aile kız çocuğunun yaşamını elinden alıyor.
أكثر من حياتها خشية إن هي المهر اللي هتزوج بها ابنتها.
Başlığı ödeyememekten korktukları için. Akıl almaz bir durum.
في الإهانة ده في غير بقى المرأة المفروض إنها خارج البيت، ده غير النساء حتى دائما
Kadını evin dışına kovuyorlar. Kusura bakmayın, tuvalet ihtiyaçlarını dışarıda, tarla, sokak, evden uzakta gidermek zorunda kalıyor.
المرأة في الهند ولا في أي مكان كي تتبول ولا تتبول.
Gerçekten böyle söylediğim için çok üzgünüm.
فبيتكلم في إيه هذا الهندوسي؟
Şu iğrenç Hindulardan ne beklenir ki?
انظروا
Bakın Hindistan'da odun getirip ölmüş adamı hanımı canlı olduğu halde aynı ateşte yakıyorlar.
ده لما الرجل الخشب وطبعا يشعلون النار فيه
Bunun adama vefa olduğunu iddia ediyorlar.
على حية فوق هذه النار ويحرقونها.
Gördüğünüz gibi etrafında kılıçlarıyla kadının ateşten kaçmasına izin vermiyorlar.
كما نشاهد يقفون بالسيوف كلهم، انظروا.
bin sekiz yüz yirmide eşiyle yakılması yasaklandığı halde hala bazı bölgelerde devam ediyor.
طبعا صدر قانون بمنع الحرق النساء هناك،
Haritada kızları katleden ülkeleri görüyoruz.
استمرت فترة طويلة ولا تزال حتى في بعض الولايات في الهند.
Hindistan'daki kadın soykırımını istatistikler gösteriyor.
هنا يا جماعة الدول اللي بتقتل البنات، يعني الدول هنا فيها
Fakat doğal dengeye göre erkek kız oranı dünya ortalamasında her yüz kız çocuğa karşılık yüz beş erkek çocuğu dünyaya geliyor.
معدل طبيعي لعدد للإناث، المعدل المتوسط العالمي إن كل مئة وخمسة ذكر يولد مقابله مئة بنت طفلة يعني رضيعة.
Çünkü erkek çocuğu ölüme daha çok maruz kalmaktadır. İş kazaları, savaşlar ve benzeri konular. Böylelikle dengeleniyor.
قالوا لأنه الذكر بيكون أكثر عرضة
Önemli olan doğal şartlarda yüz üç yüz yedi arası erkek,
فبعد تعادل. المهم يعني هو الذكور في المعدل الطبيعي من مئة
yüz kıza karşılık dünyaya gelmiş oluyor.
Yani bir toplumda erkek sayısı ortalamadan fazlaysa kız çocukları katlediliyor demektir.
إذا زاد معدل الذكور عن ذلك معناها إنك قتلت رضيعات أو
Çin dünyada kadınlara en kötü davranılan ülke olan Çin, kadın haklarının hiçe sayıldığı, kız çocuklarının katili Çin.
العالمي. الصين بتقتل الرضيعات،
Küçük bebekler cenin halinde yok ediliyor, kız oldukları için.
وبعد ذلك الهند، وده طبعا
Çin'den sonra bunları en çok yapan da Hint hükümeti.
فأصبح
Nüfus planlaması adı altında doğacak çocuğun cinsiyetini seçiyor.
فهنا
İşte burada gördüğümüz gibi Çin'de yüz on altı erkeğe yüz kızlık bir oran var.
مئة وستة عشر ذكر لهم
Hindistan örneğinde ise her yüz on erkeğe yüz kızlık bir oran var.
مئة وعشرة ولد ذكر لهم
Çin bir numara, Hindistan ve Pakistan ikinci sırada.
والهند وباكستان.
İslam alemine baktığımızda böyle bir oran bilinmiyor çünkü ihtiyaç duyulmuyor.
طبعا لو نظرنا لغالبية العالم الإسلامي،
Sudan, Mısır, Türkiye ve Yemen gibi, hatta Afrika'da bile.
تركيا، اليمن، العالم الإسلامي،
Avrupa ve Rusya'da da bu durum ortaya çıkmıyor.
وأوروبا، أوروبا وروسيا إلى آخره.
Tabii ki biz burada semavi dinlerin olduğu ülkelerden bahsediyoruz.
نتكلم عن دول فيها أديان سماوية، يعني سواء الإسلام
İster İslam alemi olsun, Hristiyanlar olsun, Rusya ve Avrupa.
روسيا
Tabii ki Amerika'da da aynı şekilde.
وطبعا وأمريكا طبعا. فهذا يوضح لنا
Bu bize Yüce Allah'ın şu ayetini açıklıyor. Ey Resulüm, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik.
وما أرسلناك العالم. طب هم حسب يعني عملوا
Onlar hesaplamaya başladılar. Erkek sayısının kızlardan ne kadar fazla olduğuna ulaştılar.
لأن وجدوا منذ أن دخل
Hesaplamalara göre ultrasonun ses dalgalarından çocuğun cinsiyeti anlaşılınca, kürtajla kız çocukları öldürüldü.
تعرف الجنين أنثى ولا ذكر، اكتشف
Hesaplamalara göre yüz milyon civarı kadın öldürüldü.
مليون امرأة،
yüz milyon kadın kayıp diyorlar.
مليون مئة مليون امرأة مفقودة،
Resmi olarak öldürülmediler çünkü doğmasına izin verilmedi.
هي لم تقتل، مجرد إجهاضها هي جنين.
Bu da sağlam bir delil onların için. Kadınlara karşı işlenen suçlara bakın, kadınları aşağılamaya bakın.
واحتقار المرأة
Allah Celle Celaluhu en aziz şekilde yarattığı, ikram ettiği halde.
التي خلقها الله سبحانه وتعالى وعززها وكرمها، وربنا قال ولقد كرمنا.
Biz Adem'in neslini değerli kıldık. Bu iftiracı Hindu kadın savunuculuğunda bize nasihat vermeye çalışıyor.
هذا الهندوسي المتطرف اللي بيعطينا
Burada yeşil renkteki yer yüzdeliği normal olan bölge, kız erkek oranı.
هنا يا جماعة الولايات اللي باللون الأخضر
yüz üç yüz yedi arası erkek sayısı olan bölgede normalken, koyu mavi görünen kısımda kız çocuğu katliamı gerçekleştirdiğinden erkek sayısı oranı daha fazla.
الذكور من مئة وثلاثة اللون الأزرق الولايات اللي فالذكور هناك أكثر من
Bej rengi yerlerde ise erkeklerin oranı normal orandan daha düşük.
البيج، دي الذكور أقل من المعدل الطبيعي.
Değerli izleyenler, gelelim Hindistan'ın suç dosyalarının resmi devlet istatistiklerine.
المكتب الوطني سجلات الجرائم بيقول في جريمة امرأة في كل ثلاث دقائق، اغتصاب امرأة في كل أربع دقائق، في قتل بسبب المهر في كل سبعة
Her üç dakikada kadına karşı suç işleniyor. Her yirmi dokuz dakikada ise bir tecavüz gerçekleşiyor. Her yetmiş yedi dakikada ise bir kadın başlık parasından dolayı katlediliyor.
قتل الزوجات بسبب المهر،
Başlık parasından dolayı kadın öldürülüyor.
الرجل زوجته بعد ما يتزوجها المهر
Adam evlendikten sonra eşine diyor ki verdiğin para mobilyaya, televizyona, buzdolabına yetmedi.
ف
Babana, abine baskı yap, daha fazla para versinler.
بأموال أخرى،
Bu talebi yerine getirmemesi halinde kadını kocası üstüne benzin dökme suretiyle yakarak öldürme hakkına sahip olur.
فإن تخلفت فهو يصب عليها جاز ويشعل النار فيها.
Karısını alevler içinde yakıyor.
وأنا أجمع لكم والله وجدت صور
Yemin ediyorum öyle manzaralarla karşılaştım ki tüyler ürpertici.
أنا لم أستطع
Sizlere göstermeye içim el vermedi.
حق النساء التي نجونا طبعا
Ölümden kurtulanların kiminin gözü oyulmuş, kiminin vücudunun çoğu yanmış.
اللي فقدت عينها، اللي فقدت الجلد الوجه.
Korkunç görüntüler. Bu terör devleti mi bize kadınlarla ilgili ders vermeye kalkışan?
دولة الهند الهندوسية المتطرفة بتحدثنا عن النساء.
Hindistan'daki kadınların yaşadıkları kötülüklere bakın.
أي مأساة تعيشها المرأة في الهند؟ يعني لو المسلمين يحكمون
Eğer Müslümanlar şu anda Hindistan'a hakim olsa, bütün bunlar cezalandırılırdı.
تمنع كل هذه الجرائم، اللي يقتل زوجته
Kadın başlık yüzünden neden katledilsin?
اللي يحرق المرأة، قالوا إكرام المرأة لو أن المسلمين
Bu suçların hepsinin önüne geçilirdi. Dedik ya, damat karısını yakarak öldürme hakkına başlık yüzünden sahip oluyor.
له الزوج بيحرق زوجته إذا له مهر إضافي كما شرحنا.
Açıkladığımız gibi eğer ek ödeme yapmazsa. Biz burada diyoruz ki erkek ve kadına aynı değeri veren Yüce Allah Celle Celaluhu kitabında buyuruyor.
الذي كرم آدم رجالا
İman ederek erkek ve kadından herhangi birisi iyilik işlerse biz ona güzel bir hayat yaşatırız.
الله سبحانه وتعالى صالحا من ذكر أو أنثى
Ve onların yaptıklarından daha güzeliyle mükafatlandırırız.
لنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Yüce Allah doğru söyledi. İşte İslam'ın yüceliği kadın ve erkeği denk yaratmış.
صدق الله. هذه عظمة الإسلام، الإسلام الذي جاء بالمساواة بين الرجل والمرأة، ليس
Kadın erkek denktir. Mühendis ve doktorun eşit olmadığı gibi kadın ve erkek de aynı durumdadır.
كل البشر سواسية والمرأة سواسية.
Bütün insanlar aynı seviyededir. Kadın erkek üstünlüğü yoktur.
الإسلام هو الذي جاء بالمساواة بين الرجل والمرأة،
İslam kadın ve erkek arasındaki dengeyle bilinir. İkisi birbirine benzemez.
وكرم المرأة وكرم الرجل والرجل طبعا
Erkeğe de kadına da değer vermiştir. Burada sayılamayacak kadar ayet var.
في النهاية هنا، وأنا أرجو في النهاية هنا كتاب
Sonuç olarak umarım söylenenler anlaşılmıştır. Hindistan'daki İslam aleminden Ebul Hasan el-Nedevi bir kitap yazmış.
عن
İslam'ın Hindistan'dakilerin yani Hinduların zulmünden halkları nasıl kurtardığını anlatmakta.
كثير الهندي. هذا رجل عالم مسلم، يعني عاش فترة طويلة، يعني سبعين سنة.
Bu adam Müslüman alim bir Hintliydi. yetmiş yıllık da bir ömrü vardı. Kitabında Hinduların İngilizler gelene kadar İslam'ı kabul edip Müslüman olarak nasıl yaşadığından bahsediyor.
يشرح كيف كان يعيش المسلمون ثم لما جاء الإنجليز.
O kitabı da okumanızı tavsiye ederim.
فأرجو الاستماع إلى هذا.
Bize YouTube, Twitter, Telegram uygulamalarından katılıp destek olabilirsiniz.
أسفل الفيديو رابط صفحتي على الفيسبوك وتويتر وقناتي على التليجرام.
Aşağıda tarih alanındaki önemine binaen izlemenizi istediğim videoların bir listesi var ve şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.